Ali Karahasanoğlu, batsın sizin onur kurulunuz. Abdurrahman Dilipak'ı Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden ihraç ettiler. Peki kalanlar kimler? Sadece dünkü gazetelerden size bir demet sunacağım. Bakın bakalım onur kalmış mı o cemiyette? Kimden başlayayım? Ben sadece gazetecilik yaptım. Ha bir de işim var. Danıştay üyesi diyerek sabit maaşlarından başka gelirleri olmayan Çölaşan'dan başlayayım. Dünkü yazısında anlatıyor. on iki Eylül darbesi yapılmış. Binlerce insan cezaevine konulmuş. Bu beyefendi daha çömezlerden ama darbeciler bunu parlatmak istiyor olmalılar ki Mamak cezaevine çağırmışlar. Cezaevi içinde fotoğraf çekme izi de çıkarmışlar. Bundan sonrasındaki rezaleti, darbecilerle iş pişirmeyi, rezaletin zirvesini Çölaşan'ın kendisinden öğrenelim. Mamak'a gittik, oradaki görevli kurmay albaya sordum. Albayım, acaba başka gazetelere de izin verecek misiniz? Yanıt çok sevindirici olmuştu. Sadece Milliyet olarak siz olacaksınız. Merak etmeyin. Rahat bir nefes almıştım. Ahlaksızlığa bakın. Darbecilerle iş pişirmeye bakın. Bugünlerde birilerine havuz medyası diye ahlaksızca saldıranlardaki pişkinliğe bakın. Devletin albayı babasının çiftliğinde fotoğraf çektiriyormuş gibi sadece Çölaşan'a izin çıkarıyor. Çölaşan da bileğinin hakkı ile bir şey kazanmış gibi övünmekten duramıyor. Bu darbecilerle iş pişiren Çölaşan'ın bulunduğu bir dernekte Dilipak gibi onurlu bir gazetecinin ne işi olabilir? Geçiyorum bir başkasına. Sözcü gazetesinde Necati Doğru. Yazısının başlığı Maliye Bakanı'yla kafa bulma çabası ile sarf ettiği bir ifade. Mehdi gelecek ve çıkışı yapacak. Yazının içini boş verin. Sonunda bir özür. Dünkü yazımda Kuzey Kıbrıs Rum kesimi diye yanlış bir ifade geçti. Doğrusu Güney Kıbrıs Rum kesimi olmalıydı. Özür dilerim. Hadi Necati Doğru Maliye Bakanı'na laf yetiştireyim, Tayyip Erdoğan'a laf yetiştireyim derken Türk kesimini Rum kesimi yaptı. En çok sattığını iddia eden Sözcü gazetesinde bir tane aklı başında adam da mı yok ki bu haliyle de o ifade çıkmış. Bu Necati Doğru'nun da olduğu bir cemiyette bulunmak Dilipak için zul değil midir? Bir başkası Rahmi Turan. Ahlaksız fotoğrafları yazdığı resim altlarını daha önce yazdım. Son vukuatı İsmail Saymaz'a çok çok özür dilerim dedirtmesi. Külliyede bir C H P'li iftirası sonrasında İsmail Saymaz Rahmi Turan'ı yalancılıkla suçlamış. Şimdi İsmail Saymaz Sözcü'ye geçerken yılların gazeteci diye bize allandırılıp pullandırılan Rahmi Turan şart koşmuş. Benden özür dilesin. Özür dilenmiş ve İsmail Saymaz yazılara başlamış. Hem yalan yaz hem de yalanını eleştirene baskı kur, özür dilet. Rahmi Turan gibi böyle despot bir adamla Dilipak aynı cemiyette nasıl bulunabilir ki? Sözcüden devam edeyim.
İki gün önce Fazıl Say bu gazeteyi yalanlamıştı. Daha üzerinden bir hafta geçmedi. Patronu yurt dışında kaçak yaşayan Sözcü'yü dün de C H P'nin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu yalanladı. Hem de Mustafa Kemal'le ilgili bir sözünden dolayı. O tartışmaya ben girmeyeyim. Ama bir gazete bir haftada kamuoyunun yakından tanıdığı iki ayrı kişi tarafından tekzip ediliyorsa o gazetenin yazarlarının bulunduğu bir cemiyette Dilipak niye bulunsun ki? Nereden devam edelim? Gazeteciler Cemiyeti'nin arka bahçesi Cumhuriyet'ten. Yan yana iki haber. Birisinde tedavi edecek doktor kalmadı diyor, diğerinde de üç sağlıkçı daha diye bir haber. Hani üç doktor daha ölmüş olsa yine de Türkiye'de iki yüz bine yakın doktor olduğuna göre kalmadı başlığı atmak mümkün değil ama üç sağlıkçı haberini okuyorsunuz. Koronavirüsten üç sağlıkçının daha öldüğü belirtiliyor. üç doktor gibi izlenim verilen haberin içinde ise bir teknisyen, bir eczacı ve bir sağlık çalışanının vefatından bahsediliyor. Hayatları yalan, hayatları palavra. Bunlarla Dilipak nasıl aynı cemiyette kalabilir ki? Bir somut örnek daha vereyim. Yine dünkü Cumhuriyet Gazetesi'nden. Kültür sayfalarında bile rezaletlerini yapıyorlar. Sanattan bahsederken bu ülkede bir hakimi kurşunlayarak öldüren Yılmaz Güney'in fotoğrafını basıp övgüler düzüyorlar. Bir katili öven, hem de bu ülkenin bir hakimini öldüren bir katili öven gazetecilerden ne beklersiniz? Ki Dilipak onlarla birlikte aynı cemiyette kalsın. Veya şöyle soralım, sabahtan akşama kadar basın susturuluyor diye açıklama üstüne açıklama yapan bir cemiyetin yönetiminde azıcık bir utanma duygusu olsa biz ne yapıyoruz? Kafayı mı yedik? Hem basın susturuluyor deyip de hem de bir gazeteciyi cemiyetten nasıl ihraç edebiliriz'i bile düşünmekten aciz, riyakarlıkları gözlerini bürümüş adamların bulunduğu bir cemiyette. Söyler misiniz? Dilipak nasıl kalabilir?